Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz bilgisayar kasasında eski hard diskin bilgisayarı açmadığı yönde bir sıkıntı yaşadık. Bu sıkıntı üzerine çeşitli anakart ekranından sonra reboot tarzı İngilizce yazılar çıkıyor ve bu bölüme atlamıyor bilgisayar. Bunun açılışını yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir ilk önce başlatalım bilgisayarı. Bu yazı alınıyor arkadaşlar işte. Şimdi bunu nasıl düzelttim? Yeni bir tane hard disk takıp Windows formatını attım arkadaşlar. Bu üzerindeki hard disk şu anda bağlı olan hard disk eski bir hard disk. Sürekli kafa atıyor. Yani iğne vuruyor diskine. Fazla eski olduğu için sorun yaratıyor. Montalamasını yaptığım hard disk ise yeni bir hard disk. Formatını attığım bir hard disk. Şimdi onu takıp deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi o yeni hard diskin bağlantılarını yaptım arkadaşlar. Power'ını, SATA'sını bağladım. Bu şekilde bir çalıştıracağız. Başlattım bilgisayarı. Şu anda bir sorun vermedi arkadaşlar. Hata vermedi. Bu şekilde bilgisayarı bu sorundan kurtarmış olduk arkadaşlar. Ve ayrıca anakart üzerinde bir ayar göstereceğim arkadaşlar. Anakart üzerinde anakart özelliklerini açarak, BIOS'u açarak burada boot seçeneklerini, yani başlatılma seçeneklerini düzenleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz USB bağlantıları var. Bunlar arkadaşlar genellikle bilgisayarın başlatma sorunu yaşattırıyor arkadaşlar. O yüzden aşağı almanız gerekiyor.
USB, CD, DVD kullanabilirsiniz başlangıç olarak. USB hard disk varsa onu da kullanabilirsiniz ama başlatmaz bilgisayarı. O yüzden direkt CD, DVD yani SATA üzerinden CD, DVD ikinci sıra, üçüncü sıra yapabilirsiniz. Birinci, ikinci sıra yapabilirsiniz arkadaşlar. Hard disk olsun. Yani direkt hard diskin marka modelini yazdığı boot seçeneğini yani ön yükleme seçeneğini yukarı almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde anakart yani ön yüklemeyi hard disk ve DVD üzerinden başlatabilir arkadaşlar. Sorun kalmayacaktır. Diğer türlü başka sorun yaşadığınızı bilmiyorum ama şu anlık bu şekilde bu sorunu halledebildim.